Bir seyircimizden şöyle bir soru gelmiş. Teacup köpeklerin yürüyüşe ihtiyacı var mıdır? Öncelikle teacup teriminin bir tanımını yapmak istiyorum. Teacup e, terimi herhangi bir ırkın, mesela bu elimdeki bir e, Morkie bebeğinin teacup boyutu, herhangi bir ırkın olası en küçük boyutudur. Yani olabilecek en küçük boyutudur. Ve bunlar e, birçok insanın düşündüğü gibi laboratuvarda şurada burada yapılmıyorlar. Sadece daha küçük olan ebeveynler tercih edildiğinde haliyle daha küçük bebekler çıkıyor. Nasıl ki genel olarak uzun boylu e, anne babanın çocukları uzun boylu oluyorsa e, bunlarda da biraz daha küçük olan ebeveynler e, seçilerek bir yetiştirme yapıldığında doğan yavrular da dolayısıyla küçük oluyorlar. Yani kimse bunların genlerini alıp da laboratuvarda bir işlem yapmıyor. Öncelikle bunu açıklamak istiyorum. Teacup boyutu, yani olası en küçük boyutu olması bu köpeği aslına bakarsanız diğerlerinden ayırmıyor. Onun da tabii ki koşmaya, oynamaya ihtiyacı var. Onun da enerjisini atmaya ihtiyacı var. Sahibiyle vakit geçirmeye ve yürüyüş yapmaya ihtiyacı var. Fakat genel olarak baktığımızda teacup boyutunu tercih eden insanların tercih sebepleri biraz daha bütün gün kucağımda olacak. Her yere ben onu beraber götüreceğim. Bütün günü biz beraber paylaşacağız. İşte ya çantasında olacak ya kucağımda olacak. O yüzden teacup boyutu, o yüzden küçük boy bir bebek istiyorum, bir köpek istiyorum diye tercihlerini bu sebepten dolayı teacup yönünde yapıyorlar. Fakat gene de e, biz bu köpeklerimizi alabiliriz. Biz bu köpeğimize tasmasını takıp yanımızda dolaştırabiliriz ve dolaştırmalıyız da. Yani onun boyutunun çok küçük olması bizim onu tabii sürekli kucağımızda dolaştırmamızı gerektirmiyor. Tabii ki istediğimiz zaman kucağımızda dolaştırabiliriz, yanımızda çantasında dolaştırabiliriz. Ama biz bunu sürekli yaparsak köpekler daha önceki e, videolarımda da paylaştığım gibi artık sahiplerinden ayrılamama tarzı bir psikolojik soruna e, geçiş yapıyorlar. Yani siz onu sürekli yanınızda tuta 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 hiçbir zaman işte kendi hemcinsleriyle eğer oynatmazsanız, yürüyüşler yaptırmazsanız artık sahibinin kucağında olmadığı zaman mutsuz olmaya başlıyor. O yüzden de her köpeğin olduğu gibi teacup boyutu bütün bebeklerinde yürüyüş ihtiyacı vardır. Başka köpeklerle oynama ihtiyacı vardır. Sadece burada dikkat etmemiz gereken onların teacup olduğu için biraz daha Kemiklerinin ince olduğunu ve biraz daha hassas yapıda olduklarını unutmamak. O yüzden de onları işte yüksek bir yerden fazla atlatmamak, kucağımızdan düşürmemeye dikkat etmek ve e, evde çocuklar varsa e, bu çocukların onu kucağına alıp hırpalamasına müsaade etmememiz gerekiyor. Yoksa onun dışında yürüyüş de yapar, gayet güzel havlarlar da, oynarlar da, zıplarlar da ve bizim bunları yapmamız da aynı diğer köpeklerde olduğu gibi e, onlar için çok önemli.